Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin meded ya Resulallah meded ya Sadat meded ya Resulallah. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse fi salatil havfi sehvun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki korku namazında sehv secdesi yapılmaz. Yani korku namazı ayrı bir usul var kılınacak nasıl olursa onun sehv secdesi gerekmez. Çünkü zaten korku halinde acele olunan bir namazdır. Onun için sehv ederse, yani hata olsa da sehv secdesi yapmaya gerek yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah vada alel musafir as-savm ve inna Allah vada alel musafir as-savm ve şatr as-salat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yüce Allah Azze ve Celle seferde çıkan kişiden orucu ve namazın yarısını kaldırmıştır. Yani namaz seferi olunca orucu bozabilir, yani oruç tutmasına gerek yok ama tutan tutsun, o mühim değil. Ama bozmak isterse o kefaret falan olmaz. O oruç tutmadığı günleri geldiği vakit tutabilir. Ama tutmak isterse de o tutabilir yani. Namazın da yarısı kılınır. 4 rekat, 2 rekat, 2 rekat zaten 2 rekat sabah namazı. Akşamda 3 rekat olacak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hıyârukum lezîne sâferû kassaru salâtu aftaru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizin hayrınız sefere çıktığı zaman namazını kısaltanlar ve oruç tutmayanlardır. Namazı yani onun için seferi olunca sefer namazı kılmak daha iyidir. Yani insan tabi bazı insanlar, yani çoğu insanlar seferi olunca sünnet kılmıyorlar. Yani o da kılan kılar, yani o mani yoktur. Sünnet kılacak olan insan bir günah değil, mekruh değil. Kılan sırf farzı Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yarı yapın diyor. Oruçta bozabilirsiniz, gelince onun yerine tutabilirsiniz. Bir şey olmuyor onun. Fazileti de gitmiyor, günah da olmuyor. Kefarete gerekmiyor.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakatun tasaddakallahu biha aleykum fekbalu sadakatihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu ruhsat, yani namazı kısaltmak Allah'ın size vermiş olduğu bir sadakadır. Siz de Allah'ın bu sadakasını kabul edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama tabi şimdi bazı insanlar bilmeyenler imama tabi olduğu vakitte iki rekatta selam veren bazen oluyor. O olmaz. İmama tabi oldun mu, mukim imam olduktan sonra dört rekatı ondan tamamlayacaksın. O selam verince selam vereceksin. Seferi olanlar sefer imamı da onu iki rekatta selam verir. Başka varsa onlar da on dört rekatı kalkıp tamamlar o vakit. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul musafir rek'atan hatta yaubu ila ehlihi ev yemut. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki seferi kişinin namazı ailesine geri dönünce veya seferinde ölünceye kadar ikişer rekattır. Yani bu seferde de yani yolcu, seferde olan insan, yolculukta olan insan iki rekat olur. Daha evine dönene kadar yahut ölene kadar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul musafir bimina ve gayraha rek'atan. Buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, seferi kişinin namazı Mina ve başka yerde ikişer rekattır. Çünkü hacca giden insanlar Mina'da ya Müzdelife'de ya Arafat'ta onu bu son gittiğimiz vakit şaşırdık. İmama uyduk, 4 rekat kıldı. 4 rekat kıldı. Ondan sonra ikindiyi de kıldı. Nasıl olur? Bu acayip bir hal yani. Hem sünneti yapmıyorlar, vacibi de yapmıyorlar. Yani o Hanefi mezhebine göre sırf iki halde cem yapabilirsin. Yani iki öğlen ikindi cem edip akşam yatsıyı da cem ediyorsun. Şafii'de sefer oldun mu cem edebilirsin. Topla onu yapabilirsin. Ama bu yani o Arafat'ta insanı yani günaha da soktular. Yani biz kızdık çünkü o şeye, o meseleye. Şimdi Diyanet onu yapıyor. Ne hikmetse nasıl fetva vermişse anlamadım yani. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri var açıkça, orasının kasır dedi yani şam kasır hem kısaltma hem cem edeceksin. Öğlen ikindi, akşam yatsıyı.
Tabi işte şimdi hacca gidenler bazı yerlerde seferi oluyor, bazı yerlerde seferi olmuyorlar. Ama tabi imama tabi oldukları için ona tabi olacaklar. 4 rekat kılacaklar. Onun dışında kılanlar varsa 15 günden az çağırsa o vakit 2 rekat kılarlar. 15 günden fazla, çoğu hacılar 15 günden fazla kalıyor Kabe'de, Mekke'de. Onun da normal mukim artık haline girmiş oluyorlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Es-salatu ala zahri dabbe hakeza ve hakeza ve hakeza. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişi yolculuk sırasında binek üzerinde nafile namazını hangi yöne kılarsa kılsa geçerli olur. Yani namaz şimdi eskiden yolculuğa çıkınca atın üstünde, deve üstünde, merkep üstünde ne olsa onun üstünde namaz oluyor yani elmeden. Şimdi de artık onlar yok tabii de otobüste ya trende falan uçakta giderken aynı şekilde nereye istikamete olsa ona niyet edip o namazını orada eda edebiliyorsun yani. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teehele fi beledin felisalli salatel mukim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bir şehirden evlenirse artık şehirde mukim gibi namaz kılsın. Yani orada oturan gibi namaz kılsın. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-muhtimu salat fi sefer kel mukassir fil hadar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki seferde iken namazı tam kılan kişi mukim iken eksik kılan kişi gibidir. Yani o da olmaz. Zaruret olmasa bazen bazı haller zaruret oluyor. 4 rekat yani seferi olduğun halde 4 rekat kılma mecburiyeti bazen oluyor. O hariç ötekisi şey yapacak. 2 rekat kılması lazım. Bizim çoğu zaman yolculuk olduğu için şimdi Müslümanlar memleket olunca ya Müslümanların fazla olan yerler olunca onu söylüyoruz. Seferiyiz, 2 rekat kılacağız. Kalanlar tamamlasın. Selam verdikten sonra hepsi kalkıp kılıyor. Yeni Müslüman yerlere gidiyorsun, bir selam veriyorsun, mukimse hepsi bir selam veriyor.
Onun için mecburen bazen onların yerinde dört rekat kılıp da Allah affetsin diyor. Bunlar mecburiyet var. Her şey mecbur. Ad-darurat tabihul mahzurat diyor. Yani zaruri şeyleri mübah kılar. Lazım olan şeyleri. قال صلى الله عليه وسلم من جمع بين الصلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu da çok mühimdir. Çoğu şimdi buradakiler tabi hepsi Hanefi olduğu için fazla cem meselesini bilmiyorlar. Birleştirmek meselesini bilmiyorlar. Ama başka yerlerde mukim olduğu halde birleştiriyorlar. Hadi o beşinci mezhep biliyoruz. Onlar yapıyor devamlı. Üç vakit kılarlar. Allah onları da ıslah eylesin bizim Şia kardeşlerimiz. Bir sabah öğlen ikindi beraber akşam üç defa ezan okunur. Onlar kılarlar. Ama onlardan olmayanlar da sefer olmadığı halde gene birleştiriyor. O olmaz işte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim özürsüz olarak iki farz namazını birleştirirse büyük günahlar kapılarından bir kapıyı geçmiş olur yani. Büyük günahların bir kapısına girmiş olur yani. O büyük günah olmasa da oraya yaklaşmış oluyor demek. Onun için her vakit namazı ayrı kılmak lazım. Çok zaruret olunca, seferi meferi olunca kaçıracaksın, edeceksin diye yani aşırı bir zaruret olursa o vakitte taklit, İmam Şafii Hazretleri'ni taklit ediyorum diye onu şey yaparsın. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Ziyade şeref Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashâbil kiram ve ilâ ruh cemî'il enbiyâ ve murselîn hudamâ şerâ'in ve ilâ ruh e'immetil erba'a ve ilâ ruh meşâihina fi tarikati nakşibendiyye aliyye khâssaten İmam tarikati Gavs-ı Halife Hâce Bahaüddin Muhammed Veysel Bukhari Seyyidina Ahmed Halid el-Civani ve Şeyh Şerafeddin Dağıstani ve Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdât ve sıddıkîn ve men hadat ve câl Hüseyin Zekani ve Rafakâ Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için, şehit şühadaların ruhları için, Allah rızası için hayırına gelmiş defa olsun.
Oo, elhamdülillah.
Fatiha.
Beyler bunu çekiyorum çünkü su.